Ruhlarımız böyle garip bir şekilde yapılandırılmıştır. Hafif bağlarla refah ve yıkıma mahkum edilmişizdir. Frankenstein. Merhabalar, bu yayınımız bu bölümün son kısımlarını ele alacak. 15. bölümün 8. kısmında kalmıştık. 8. kısmımızın adı Büyük Sanayinin Manifaktürde ve El Zanaatlerinde, ev sanayinde yol açtığı devrimdir. Sanayi devrimiyle birlikte manifaktürler ve el zanaatlerinin ününü kaybettiğinden söz etmiştik. Mesela Adam Smith döneminde 10 işçi bir günde el birliğiyle 48 bin iğne yapıyordu. Sanayi devriminden sonra ise bir iğne makinesi bir iş gününde 145 bin iğne yapar. Bir işçi 4 iğne makinesini denetleyebilir. Bu da 580 bin iğne eder. Fakat manifaktür bölümünü hatırlayalım. Bu seri üretim manifaktür için geçerlidir. Yani heterojen manifaktürler hala kendisini sürdürmeye devam edebilir. Mesela saat üretimi hemen makineleşmez. Heterojen manifaktürün makineleşmeye geçmesi ürünün yapısına göre değişkenlik göstermekle birlikte oldukça fazla zaman alabilir. En azından seri üretim manifaktürden daha yavaş bir süreç olur. Sanayi devrimi döneminde manifaktürler en kötü çalışma koşullarına sahip iş yerleriydi. Günümüzde de pek bir şey değişmemiştir. Çünkü günümüzün modern manifaktürleri rolünü taşeron firmalar üstlenir. Manifaktür ya da taşeron firmalar büyük üreticilerle yarıştığı için bütün her şeyden maliyeti düşürmek durumundadırlar. Mesela ücretten, gıdadan, iş güvenliğinden, sağlıklı çalışma koşullarından vesaire. Marx şöyle der, işçilerin bu sağlık hakkını kendilerinin gerçekleştiremeyeceklerini, ücretli sağlık polisi yönetiminden de etkili bir destek elde edemeyeceklerini de ayrıca belirtmiştim. On binlerce erkek ve kadın işçinin yaşamları bugün salt yaptıkları işin bitip tükenmez fiziksel ızdıraplar yüzünden gereksiz bir işkenceyle geçmekte ve kısalmaktadır der. Sonrasında ise Marx yaş aralığına göre ölüm oranlarından söz ediyor. Fakat biz daha güncel olanına bakalım. Mesela 2017 rakamlarına göre ortalama beklenen yaşam süresi 72'dir. Zenginlerin bu yaşam sürelerini bazı araştırmalara göre 9, bazılarına göre 13'ü aştığı gösterilir. Mesela İskoçya Nüfus Müdürlüğü'ne göre varoş semtlerin ortalama ömrü 67'dir. Stanford işletmeden Jeffrey Pfeffer'ın kitabı Dying for a Paycheck'te Mesela ABD'de her yıl 120 bin kişinin sadece işe bağlantılı stresten öldüğünü yazıyor. İş yaşamı dünyanın en büyük 5. ölüm nedeni olduğu yazıyor. Eroin değil, koronavirüs değil, iş yaşamı. Dünyanın en büyük 5. ölüm nedeni. Devam edelim. Mesela manifaktür dışında bu dönemde evlere de işler alınır. Evlerde yapılan işler genelde iki şekilde olur. 1. Son elden geçirme. 2. Onarım. İşin konusuna göre fabrikalarda ya da manifaktürlerde bazı basit işlere belli departmanlar açmaktansa evlere işler vermek daha ucuza gelebilir. Günümüzde bu tarz putting out denilen emek süreci biçimi hala mevcuttur ve çeşitlenmiştir. Parça dikimi ve onarımının yanı sıra freelance metin yazarlığı, test kitaplarına soru yazarlığı gibi dijitalleşme ile birlikte birçok uzmanlık alanının çok çeşitli olan fakat özü itibariyle aynı olan ev içinde yapılan parça işçiliği ile karşılaşmak mümkün. Marx, manifaktür ve ev sanayilerinin ara dönem temsilcileri olduklarını söyler. Buna ise şöyle bir örnek verir. Mesela modern sanayide elbise, şapka, ayakkabı ve bunun gibi işlerde manifaktür ve ev sanayinin rolü büyüktü. Ama dikiş makinesiyle birlikte bu rolleri azaldı. O dönemde manifaktürde dikiş makinesine ve fabrika sistemine geçti. Fakat onun yüksek sermayesi olmadığı için kadın ve çocukları düşük ücretle çalıştırdılar. Günümüzde hala birçok düşük ücretle sigortasız işçi çalıştıran merdiven altı konfeksiyon atölyeleri vardır. Anlaşılacağı üzere el zanaatleri ve manifaktürler fabrikalarla yarışmak, kendi ürün maliyetlerini onlarınkiyle aynı düzeye çekmek için her yerden kısmak ve çok çalışmak zorundaydılar. Marx'ın bu kısımdaki tavrı ise el zanaatleri ve manifaktürlerin eninde sonunda biteceğine yöneliktir. Fakat günümüzde pek Marx'ın dediği gibi olmamıştır. iPhone fabrikası yarı manifaktüreldir. Yani kapitalist kendi koşulları içerisinde maliyeti en ucuz olanı seçer. Çinli işçi ucuzsa henüz makineye geçmez. Yarı manifaktür olarak devam eder. Aslında Marx'ın temel argümantasyonunda da Marx bize bu öngörüsünü kanıtlamaya çalışmaz. Biz şu an sadece hala göreli artı değer biçimi olarak emek aracının emeğin üretkenliğini arttırmadaki katkısından söz ediyoruz aslında. Fakat Marx zaman zaman böyle teleolojik educated guess'lerini hissettiriyor. Harvey bununla ilgili çok önemli bir tespit yapıyor. Çalışma sistemleri arasındaki rekabetin artması, işçi sınıfı için 1960'lar ve 70'lere nazaran son dönemde işleri çok daha kötüleştirmiştir. O zamanki kapitalist dünyanın pek çok kesiminde büyük fabrika sistemleri vardı ve güçlü emek örgütlenmeleri belli bir siyasal nüfuz ve siyasal güçle toplumsal hareketleri destekliyordu. O zamanlar gerçekten de fabrika sisteminin diğerlerini ortadan kaldıracağı ve bundan kaynaklanacak siyasal koşulların sosyalizmi getireceğini düşünmek hiç tuhaf gelmiyordu. 1960'larda Kapital'i okuyanların çoğu böyle bir teleolojik durumu kabul edebilecek durumdaydı der.
Gerçekten Harvey'in dediği gibi 1970'lerde olsaydık ve bu ses kaydı o dönemlerde gerçekleşmiş olsaydı Marx'ın bu teleolojik eğilimine karşı bu kadar kuşkulu yaklaşmayabilirdik. Fakat 80'lerden sonra Batı sermayesini Çin'e taşıması, böylece orada daha manifaktürel ya da yarı manifaktürel parçalı üretim süreçlerinin kendisini yoğunluklu olarak göstermesi, taşeronlaşma, endüstri öncesi kapitalizmde yaygın olan putting out sisteminin yaygınlaşması sonucundan, evden çalışma, parça başı çalışma gibi modellere geçilmesi sonucunda günümüzde Marx'ın bu eğilimini kabul edemiyoruz. Ayrıca gene Harvey'in belirttiği üzere işçi sınıfının örgütlülüğü için tek bir alanda binlerce işçinin çalışması daha avantajlıdır. Çünkü zaten binlerce kişiyi kapitalist bir araya getirmiştir. Fakat birçok etken olmakla birlikte günümüzde birçok üretim modelinin olması işçiyi parça parça bölmektedir. Bu da işçi sınıfının örgütlenmesini olumsuz etkileyen faktörlerden yalnızca biridir. Devam edelim. 9. kısmımızın adı fabrika yasaları. Bu yasanın sağlık ve eğitimle ilgili maddeleri, bunların da İngiltere'de yaygınlaşmasıdır. 19. yüzyılda çalışma saatlerini belirleyen ve eğitim, sağlığı da belirleyen fabrika yasaları çıkmıştır. Marx bununla ilgili şöyle der. Toplumun kendi kendine gelişip şekillenen üretim biçimine karşı ilk bilinçli ve yöntemli tepkisi olan fabrika yasaları, gördüğümüz gibi tıpkı pamuk ipliği, otomat ve elektrikli telgraf gibi büyük ölçekli sanayilerin zorunlu bir ürünüdür, der. Yani yeni makinalarla yeni iş kolları oluşur, değişime ayak uydurması gereken bir işçi sınıfına ihtiyaç doğar. Böyle bir ihtiyaç vardır. Aslında Marx uzun uzun anlatır ama şöyle söyleyelim. Temel eğitimin sanayi devriminden sonra gelmesi kapitalistin çıkarlarına ters düşen bir olgu değildir aslında. Kendisine uygun, eğitimli, değişen koşullara uyum sağlayacak bir işçi sınıfına onun da ihtiyacı vardır. Marx şöyle der. Sermayenin değişen sömürü ihtiyacını karşılamak için yedekte tutulan, her an kullanıma hazır, sefil durumdaki işçi sınıfının yerini değişen iş ihtiyaçlarına uygun olarak her an mutlak olarak kullanılabilir durumdaki insanların alması, yaptığı iş ancak bir bütünün küçük parçası olan parça bireyin yerini bütün yönleriyle gelişmiş, farklı toplumsal işlevleri birinden diğerine kolaylıkla geçerek yapabilen bir bireye bırakması, büyük sanayi ile ölüm kalım meselesi haline gelmiş bulunuyor. Politeknik okullar ve tarım okulları bu değişme sürecinin büyük sanayi ile birlikte kendiliklerinden ortaya çıkan bazı ürünleridir. Bir diğeri, İşçi çocuklarına bazı teknoloji derslerinin verildiği ve farklı üretim araçlarını kullanma yeteneğinin kazandırıldığı meslek okullarıdır. Fabrika mevzuatı, sermaye tarafından zorla koparılan ilk ödün olarak yalnızca temel eğitimi fabrika çalışmasıyla bağlantılı hale getiriyorsa, hiç kuşku yok ki kaçınılmaz olduğu üzere siyasal gücün işçi sınıfı tarafından ele geçirilmesiyle teknolojik eğitimde hem teorik hem de pratik eğitimle işçi okullarında yerini alacaktır. Yine hiç kuşku yok ki üretimin kapitalist biçimi ile işçilerin buna karşılık gelen iktisadi koşulları bu tür köklü dönüşüm dinamikleriyle ve bunların hedefi olan eski iş bölümünün ortadan kaldırılmasıyla tam bir çelişki içindedir. Ne var ki bir tarihsel üretim biçiminin çelişkilerinin gelişimi, bunların çözülmesinin ve yeniden biçimlendirilmesinin tek tarihsel yoludur. Ne sutor ultra crepidam. Kunduracı çizmeden yukarı çıkma. Övdü, zanaatçılığa özgü bilgeliğin bu en yüksek doruğu, saatçi Watt'ın buhar makinesini, Fulton'ın buharlı gemiyi icat ettikleri andan itibaren düpedüz saçma bir söz haline geldi der. Burada dikkat ederseniz Marx işçi hakkında ilk defa umut içeren bir şeyden söz eder. Manifaktür dönemindeki işçi el zanaatlerinden parça işi yapmaya geçmiştir ve parça işi onu rutin bir iş yapmaya ve aptallaşmaya götürür. Daha sonra makineleşme ile birlikte işçilerin büyük bir çoğunluğu değersiz birer makine organlarına dönüşmüşlerdir. İnsan zihninin ve potansiyelinin çeyreğini bile kullanmayan birer aparat haline gelmişlerdir. Fakat işçi için temel eğitim kapitalistin çıkarlarına çok da ters düşmez. Teknolojik gelişmelerle yeni teknik alanlar açılmaktadır. Bunlar yeni teknik ve teorik bilgileri gerektirir. Bu yüzden kapitalist kendi işçi açıklarını hemen tamamlayacak yetkinlikte bir iş gücü ordusunun hazırda bekliyor olmasını ister. Bu yüzden esnek ve iş kollarındaki yeni teknikleri hemen edinebilen bir işçi sınıfını arzu eder. İşçi multidisipliner, çok yönlü ve uyumlu olabilmelidir. Marx, ne sutor ultra crepidam yani kunduracı çizmeden yukarı çıkma sözünü alıntılar. Manifaktür döneminde teknik bilgi loncaların hakim olduğu, herkese öğretilmeyen gizli bir hüner olarak kendisini sürdürür. Fakat endüstri devriminden sonra ve günümüzde de böylesine teknik ve teorik bilgiyi gizleyen bir yapı aslında kapitalist sistemin sayesinde yıkılmıştır. Kapitalist aslında işçiye dair çelişkili isteklere sahiptir. Kapitalist yeni teknik ve teknolojileri hem yetkin, vasıflı, çok yönlü, esnek ve uyumlu bir işçi sınıfı ister.
Aynı zamanda itaatkar, kendi çıkarını mümkünse pek düşünmeyen, bu yüzden öz değeri yani haysiyeti pek olmayan bir sınıfı da ister. İşçi sınıfının bu temel eğitimdeki gelişimine bakacak olursak, 1980'lerden sonra eğitimde özelleşme ile birlikte toplumun geneline yayılmış eğitim kalitesi evet vasattır. Fakat biz ülkemizi ya da belli ülkeleri dünya standartlarıyla kıyaslayarak veya son 15 yıla göre kıyaslayarak değerlendiriyoruz. Bu yüzden dünyadaki işçi sınıfının yetkilenmesi açısından son 100 yıllık gidişatı görmüyoruz. UNESCO verilerine göre Türkiye'de 1975'teki 15 yaş üzerindeki nüfusun okur yazarlık oranı %60 iken günümüzde %96'dır. Aynı şekilde Çin'de 82'deki okur yazarlık oranı %61 iken günümüzde 97'dir. 1870'lerde dünyadaki okur yazarlık oranı %19 iken 2020'lerde 86'dır. Gene UNESCO verilerine göre 1820'lerde dünyadaki temel eğitim verme oranı %4,2 iken 2018'de bu oran %89,4'e çıkmıştır. Bütün dünyada okuryazarlığın ve temel eğitimin yaygınlaşmasıyla birlikte paralel şekilde kapitalistin de işçi sınıfı içerisinde eğitim seviyesine ve uzmanlıklara göre talepleri de oldukça çeşitlenmiştir. Bu yüzden günümüzde eğitim seviyesine, uzmanlığına ve tecrübesine göre belirlenen çok katmanlı bir işçi sınıfı hiyerarşisi de mevcuttur. Günümüzde artık bütün dünyada işçi sınıfının nüfusa göre oranı ezici bir çoğunluğa sahiptir. Fakat bu kapitalistin ihtiyaçları çok katmanlı olduğu için beraberinde devasa bir hiyerarşiyle kendisini var etmiştir. Marx devamında şöyle der, kısım kısım alıntılayalım. Şimdi büyük sanayi mevcut üretim sürecini hiçbir zaman son ve değişmez bir biçim olarak görmez ve ele almaz. Bu yüzden sanayinin teknik temeli devrimcidir. Genel olarak önceki üretim tarzları çok daha tutucuydu. Büyük sanayinin bu devrimci yapısı işçilerin görevleriyle emek sürecinin toplumsal bileşimlerinde de değişikliklere yol açar. İş bölümünün köklü değişikliği işçileri o işten bu işe sürükler. Bu nedenle büyük sanayi niteliği gereği bir yandan emekte değişmeyi, görevde akıcılığı, işçide genel bir hareketliliği zorunlu kılarken öte yandan iş bölümünü o katılaşmış özellik ve ayrıntılarıyla yeniden canlandırmıştır der. Devamında her ekonomik gelişmede bazı işlerde makineleşmeden dolayı iş olanakları azalır ve üretim arttıkça yayılma ve genişleme de beraberinde olur.
Böylece yeni iş alanları oluşur. Bu yüzden her ekonomik gelişme toplumsal bir rekabeti doğurur, der Marx. Yani bir yandan işsizlik oluşurken başka bir yandan yeni iş kapıları açılır. Böylece oraya buraya koşmanız gerekir. Devam eder. Bütün yaşamı boyunca aynı işi yenileyerek güdükleşen ve böylece bir parça işçi haline gelen ve parça insan olan manifaktürün parça işçisinin yerini çeşitli işlere yatkın ve üretimdeki herhangi bir değişmeyi karşılamaya hazır ve yerine getirdiği çeşitli toplumsal görevleri kendi doğal ve sonradan kazanılmış yeteneklerini serbestçe uygulama alanı sağlayan bir şey olarak benimseyen, tam anlamıyla gelişmiş bir bireyi koymayı kapitalist, işçiyi bir ölüm kalım sorunu halinde zorlar, der Marx. Marx'ın bu söylediklerinin daha derinlemesine incelenmesi Richard Sennett'in karakter aşınmasındadır. Byung-Chul Han'ın birçok kitabı da aslında bu meseleleri ele alır. Şimdi insanın endüstri dönemiyle birlikte ve sonrasında olması gereken karakteri aynı onun ekonomik yapısındaki dinamizmine ve devrimciliğine uygun olmak zorundadır. Yani ister beyaz yaka, ister mavi yaka olsun. Günümüzde ideal işçi esnek, sığ, her koşula uyum sağlayan, amaca yönelik ve performatif olmalıdır. İdeal olmayan işçi ise daha güvenlikli ilişki kuran, derinlikli, ilkeli, sürece bütünsel bakan bir işçi biçimidir. Karakter aşınmasında Richard Sennett, reklam sektöründe çalışan bir anne babanın çocuklarını eğitirken yaşadıkları içsel çatışmayı anlatır. Reklam sektörü aşırı dinamik, güvensiz, esnek, süreksiz, aşırı uyumlanmayı ve adaptasyonu gerektiren bir sektördür. Fakat bu ebeveynler gün boyunca böyle bir yapıya sahipken çocuklarına sevgi, güven gibi derinlikli, uzun vadeli ve istikrarlı duygusal yapıları öğretmeyi başarmak zorundadırlar. Bu duygusal çatışma birçoğumuzun yaşadığı zor bir çatışmadır. Fakat sevgili dinleyiciye kendi kanımca birkaç müjde verebilirim. İş hayatı böylesine uzun vadeliliği, böylesine bir ilkeliliği, derinliği ve güveni kapsamayan bir yapıya sahiptir. Günümüzden bakarsak çocuğumuza en sağlıklı şekilde güven, sevgi, derinlikli ilişkiler, ilkeli bir insan olmak ya da meselelerin sürecine, bütününe bakmaya çalışmak gibi entelektüel ve duygusal olgunluklar kazandırırsak şayet, muhtemelen günümüzde çocuğumuz iş hayatına ve arkadaşlık ilişkilerine girdiğinde büyük çatışmalar ve sorunlar yaşayacaktır. Ayrıca Byung-Chul Han'ın terimiyle günümüz arkadaşlık ilişkileri de aynı iş hayatındaki ilişkiler gibi performatif, startup ilişkilerine dönüşmüştür. Eğer siz gene kapitalistin istemediği bir işçiyseniz, yani daha güvenlikli ilişki kuran, derinlikli, ilkeli, ister üretim sürecindeki ilişkilere, ister arkadaşlık ilişkilerindeki süreçlere bütünsel bakma alışkanlığı olan biriyseniz, arkadaşlık ilişkisi kurmanız da zor olacaktır.
Startup arkadaşlık ilişkileri, yani günümüz ilişkilerinin temel sevgi ve güven anlayışı amaca yönelik, performatiftir. Bu yüzden de sığ bir yapıya sahiptir. Emek vererek sevgisini gösteren sevgi anlayışı adı altında herkesin işi düştüğünde birbirini aradığı, herkesin birbiriyle amaçsal performatif gereklilikler üzerinden aracılığıyla sevgi ve güven bağı kurduğu, arkadaşlar, sevgililer arasındaki sevgi, güven gibi uzun vadeli kurulan temel duygusal dinamikleri sığ bir şekilde lojistik destekle veya güven ve sevgiyi ölçülendirmeyi temel ticari hukuk yasalarının terazisinde ölçmeye olanaklı hale getiren günümüz yaygın ilişki modeliyle günümüzün pek uyumlu, marifetli insanı diyalektik olarak dostluk, arkadaşlık, sevgililik ve aile bağlarının temel dinamikleriyle iş hayatının kaygan zemini arasındaki duygusal çatışmayı da aşmayı kanımca başarmıştır. Güven ve sevgi bağlarını sığlaştırarak aşmak bu sistemle çatışmamak açısından daha akıllıcadır. İş dünyasında meselelere süreç odaklı, bütünlüklü bakan sınıf el zanaatı ustalarıydı. Bir terzi işine uygun kumaşı seçer, ölçü alır, oran orantılara dikkat eder, kalıp çıkarır, prova yapar. Sonra da her bir parçayı ayrı bir dikim tekniği uygular. O bir kıyafete baktığında süreci bütünlüklü bir şekilde ele alabilir. Fakat günümüzde ne iş alanında ne de duygusal yakın ilişkilerde böyle bir bakış açısına ihtiyaç yoktur. Hiçbir süreci takip etmeden sonuçta çıkan aksaklığa çözüm bulabiliyorsak, gerek ilişkilerimizde gerekse iş hayatında ne kadar hızlı ona reaksiyon gösterebiliyorsak o kadar iyiyizdir ve doğruyuzdur. Yani kısaca Richard Sennett'in dediği gibi günümüzde gerek yakın ilişkilerde gerekse iş hayatında aranan kişi içerik olarak sığ fakat kimlik olarak çok yönlü ve esnek olmak zorundadır. Engels'in İngiltere'de İşçi Sınıfının Vaziyeti kitabından aklımda kalan bir sözü. İnsan ne kadar azıyla yaşayabiliyor? Evet, ne kadar azıyla yaşayabiliyoruz? Maddi yaşamımızdan kısmaya uyum sağladığımız gibi manevi dünyamızı da kısabilme kabiliyetine kadiriz. Gerçekten insanın böylesine her koşula uyum sağlayabilme kabiliyeti beni şaşırtıyor. Bin yıllar boyunca bu kabiliyetimizden dolayı hayatta kalabildik. Fakat belki de artık bu kabiliyet bize zarar veriyordur diyelim ve devam edelim. Şunu da belirtelim. Bu bir önceki kısım aslında daha çok fabrika yasalarının sürecini, çocukların eğitim imkanına yönelik, işçilerin çalışma saatlerine yönelik tarihsel süreci ele alır. Ben sadece kendi önemli bulduğum kısımlara değindim. Birçok yeri es geçtim. O yüzden bu kısım sadece benim anlattıklarımdan ibaret değildir. Bir sonraki kısma geçmeden Marx'ın sevdiği Frankenstein'dan bir alıntı yapalım.
Doğru. Tüm dünyadan kopmuş canavarlara dönüşeceğiz. Ama bu sayede birbirimize daha çok bağlanacağız. 10. ve son kesim büyük sanayi ve tarımdır. Marx burada çok önemli bir educated guess yapar. Kapitalist üretim tarım ile manifaktürü çocukluk çağlarında bir arada tutan eski bir birlik bağını koparıp atmıştır. Ama gelecekte daha üst düzeyde bir sentezin maddi koşullarını yaratır bu der. Burada Marx tarım ile endüstri arasında diyalektik bir çatışma görür. Yani tarım ile sanayinin geçici bir süre aynı kalmasından sonra eninde sonunda tarım da endüstrileşecektir. Yani endüstriyel üretim tarımı da kapsayacaktır. Çünkü o dönemde tarımın yetersiz makineleri ve artı değer üretememesi bir sebeptir. Hala orta çağdan kalmış bir iş bölümü biçimi ise ikinci sebeptir. Eş zamanlı olarak endüstriyel üretimde ise sanayinin üretim yoğunluğunu arttırmasından kaynaklı bir ham madde ihtiyacı artar, 2. Bu ihtiyacın maliyetini düşürme isteği oluşur. 3. Emek gücünün temel geçim araçlarının maliyetini düşürme isteği oluşur. Günümüzde ise artık özellikle gelişmiş kapitalist ülkelerde tamamen endüstriyel tarıma geçilmiştir. Amerika'nın gayri safi yurt içi hasılası 25 trilyon olmasına rağmen yıllardır emek gücü fiyatları bir türlü artmaz. Bunun bir sebebi Amerika temel gerekli emek maliyetini düşürebiliyor. Hem Çin'den gelen ithal ucuz mallarla bunu yapıyor hem de bir dönüm araziden 1.2 ton buğday çıkarabiliyor. Fakat tarımın endüstrileşmesi ve aynı zamanda endüstri devrimi aslında insanın doğayla kurduğu ilişkideki bazı dengeleri de bozmaya başlar. Şöyle der Marx: kapitalist sanayi insan ile toprak arasındaki madde dolaşımını bozar. Yani insanın yiyecek ve giyecek olarak tükettiği öğelerin toprağa tekrar dönüşünü engelleyerek toprağın verimliliğinin sürekli olması için gerekli koşulları bozmuş olur der ve sonrasında şöyle der. Kapitalist tarımdaki her gelişme yalnız emekçiyi soyma sanatında değil, toprağı soyma sanatında da bir ilerlemedir. Belli bir zaman için toprağın verimliliğinin artmasındaki her ilerleme aynı zamanda bu sonsuz verimlilik kaynağının mahvedilmesi yönünde yapılmış bir ilerlemedir. Bir ülkenin, örneğin ABD'nin kalkınmasına büyük ölçekli sanayi ile başlanması ölçüsünde bu tahrip sürecinin hızı da artar. Kapitalist üretim teknikleri ve üretimin toplumsal sürecindeki bileşimlerin derecesini geliştirir ama aynı zamanda bütün zenginliğin orijinal kaynaklarını toprağı ve işçiyi kurutarak yapar bunu, der Marx. Bu sol için de geçerli. İnsanın doğayla kurduğu ilişkinin bozuntuya uğraması ve kapitalist düzen içerisindeki onun tahribatı göz ardı edilmiştir. Hatta doğa, teknoloji, toplumsal zihniyet, toplumsal ilişkiler, üretim tarzları ve gündelik hayatın yeniden üretiminden bağımsız bir şekilde Marx sanki yalnızca üretim şekillerini, Teknolojiyi ve toplumsal ilişkileri önemsiyormuş gibi Marx'ı insanın doğayla kurduğu sağlıksız ilişkiyi göz ardı etmekle eleştirdiler. Fakat bu Marx'ın perspektifini eksik bilen bir eleştiridir. Marx'ın perspektifi Harvey'in de dediği üzere üretim ilişkilerini, toplumun zihinsel düşünüş biçimini, gündelik hayatın yeniden üretimini ve teknolojiyi, bu değişkenlerin hiçbirini birbirinden bağımsız ve aynı şekilde bunların doğayla kurduğu ilişkiden bağımsız bir şekilde ele almaz. Diyelim ve artık bu bölümü bitirelim. 155 sayfalık birçok konuyu ele alan bir bölümdü. Umarım düzgün ele alabilmişizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.